Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun bulduk ama yeni değil. Bu oyunu oynuyorum ama çekmek istedim. Bu oha ne kadar büyük. Ay çiçek var. Oyun yeni çıktı ama eskidendi. Yeni şeyi gitti. Arkadaşlar şu yumurtayı açınca yeni bir kış yerine böyle bir yere gidiyoruz. Başka bölgelere gidiyoruz. He, bitti hemen. Aa, doldu.
Kale tarı.
Karetarı. Sana daha karetarı çıkması daha çok var.
Kale tarı geldi ki.
Geldi mi?
Evet.
Hani bakacağım. Gelirim birazdan. Dayanamıyorum büyük çiçekleri toplamaya.
Geldi. Kale tarı.
Bakalım.
Neredesin kale tarıcı? Kale tarı.
Balı satmaya gitmiştir o.
Kale tarı. Arı yok burada. He, kale tarı burada. Bak.
Senin kırmızı arın nerede?
Burada.
Ha, orada oradaymış. İki tane arısı var ama benimki daha çok. Şundan arkadaşlar şuradan upgrade edebiliyorsunuz.
Abi en son.
Upgrade ettim.
Önde ne arası var ki?
Dur.
Önde ne arası var abi?
Ya adamda kral tacı var, onu geçmeliyim.
Ya sadece adam kral da.
Ya Emir bana mı artistlik? Oyundan çıktığında görürsün kim kralmış.
Kim kral?
Ben.
Sen mi?
Ben ikinciyim ya. Emir sen en sonuncusun.
Abi birazdan biz gideceğiz he.
Ya
Hadi bye.
ya he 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 he. Arkadaşlar şu an kardeşim ağlıyor ya. Ağlıyor ağlıyor. Ya bal yetmedi. Bıktım artık şu baldan. Al. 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 200 mü? Yuh. Bakalım bunlar gel. Ha, 130. 150. Bakalım 160. 100. 150. 150. Ya onlar aldı. 90. Neydi ya? 80, 80. 150. Çiçeklerimizi satalım. Kaç tane çiçek top. Emir ne yapmış? Bakalım kaç tane arısı olmuş. Hala iki tane arısı var.
Ben sana bunları yapayım mı çiçekleri?
Ya ne yapıyor? Yanlış yerden gidiyor.
Arkadaşlar yeni yer açılır diyorum video bitmeden.
Abi bak kaç tane yer var. Aynı mı? Abi! Bir daha geldi kızgın arım. Bir daha geldi.
Ya gelmez o. Bal satıp geliyor Emir asıl o. Sen yanlış anlıyorsun.
Geldi. Oo, hepsi. Bu nedir lan? Abi fena oldu he.
Tamam.
Baksana.
Ben bakmayacağım. Benim o arım var bile.
Abi güzel olmuş mu? Ha?
Ya boş ver ya, gördü. Oğlum ne olmuş lan buraya? Yol olmuş.
Ne oldu?
Böyle yol olmuş böyle. Tam yol olmuş böyle gidiyor.
Gitti.
Aa, 3 tane olmuş arın. Karateci arın nerede?
Kalete yapmaya gitti.
Karate mi?
Evet.
<laughs> Harbi yok lan.
Kalete. Böyle ya.
Arkadaşlar karate arıyı gördüyseniz yorumlara yazın.
Ben gördüm onu dedim. Aa, arım geldi.
He, karateci mi arın?
Yo, arı sadece bu.
Şapkalı arı. Ya, bir de gözlük takıyorum.
En
Bu nasıl arı?
sonda o mu var?
Yo.
Ha.
Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Yamuldu mu? Ne çıkıyor? Aa, çivi. Ne
Az kaldı yumurtaya git. Ya bitti ya. 200 mü bakalım? Oo, kaç veriyor? 230.
Sen de baksana bir buraya.
Ne oldu ki ya? Bak bak bak. Bıktım artık, bıktım.
Bak her yeri yapıyorum bak.
Bakayım.
Her yerde ballar var. Yapıyorum şu an.
Oğlum burası nasıl olmuş lan? Yol olmuş bazı. He, buraya da açtın sonu.
Abi yine kaletarım geldi.
On bak güzel olmuş.
Abi kaletarım ya. Geldi şu anda. Karateden gitti. Yaptı ya.
Ha, karateci arını gördüm.
Geldi şimdi.
E şurayı kapat he.
Bak nasıl olmuş.
Gördüm. Yakışıklı. <laughs> Bu karateci arın değil, yavaş arın. Onların yüzü yok ama bizim yüzümüz. Gözlüklüyüz, kollüyüz. Bir de şapkalıyım ya ben. Bu nasıl arı? Herkes şaşıracak. Bu nasıl arı, bu nasıl arı
Abi geldi.
diye bakacaklar.
Yo, Oldum lan baksana.
Yiyor mu?
Evet. Yol gibi oldu.
Harbi ya, yol <laughs> gibi olmuş, seyir gibi.
Herkes benim yerime geldi değil mi?
Ya he he. Benim yerimde daha çok kişi var. Burayı daha çok beğendiler. Kral tacı gelirse birinci olmuş olurum arkadaşlar. Al.
Allah kaç tane var ama.
Satacağım şimdi balımı arkadaşlar. Ay çiçeğimi.
Ben yumurta aç.
Aç aç. Düzenlemişsin yavaş yavaş Emir.
Aa bak nasıl olmuş?
İyi olmuş, düzenlemişsin yavaş yavaş. Güzel olmuş gidelim.
Artık buradan da çiçek toplayabilirsiniz.
Oo, ama biz toplayamıyoruz. Bizim yerimiz olduğu için izin vermiyor. Ben başka bir yere gideceğim. Onun için çok biriktirmeliyim. Çok pahalı. Yes. Aha, ya yumurtayı boş vereyim değil mi arkadaş? Biz buraya açalım en iyisi. Dur. Oha iş. Aa, ben bunu harcamışım. Beklemeyiz mecbur.
Senin karakterin bana geldi.
Arı toplama. Ne?
Bana geldi.
He tamam, ne olsun.
Zaten yanında durmuyor.
Arkadaşlar konuşmadan toplayacağım.
Heh, abi burada bal topluyor bu. Benim karakterim. Toplasın iyi toplasın. Toplasına izin vereme.
Bakalım arı balımızı satalım. Ne diyor Emir ya? Bakalım olacak mı yoksa olan. O yeri açmadan bu videoyu bitirmiyorum. Çok büyük çiçekler var. Bu nasıl çiçek ya? Bizim boyumuzdan uzundur bunlar.
Oha. Ay bak nasıl olmuş benimki. Bayağı olmuş.
Ya boş ver, ben şimdi gidemem. Ben orası için bal topluyorum.
Nasıl olmuş? İyi olmuş mu abi? İyi mi olmuş?
Ben çiçek topluyorum. Satacağım, bal olacak Emir, bir sus. Toplayayım şunu.
Satıyorum arkadaşlar. Alabilirim artık. Alıyorum alıyorum. Zaten 1000 olmaya başladı.
Ne bu korktu ya deyince.
Kim korktu?
Bebek.
Tabit.
O yumurta açıyor mu?
Neyse arkadaşlar, videoyu bitirin. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.